ÇağatayUlusoy. Eşref Rüya. Çağatay'ın burada rüya gibi bir görüntüsü yok. Eşref'i oynuyor anladığım kadarıyla. <laughs> Çağatay'ı eski tanıyorum. Çok eskiden beri tanıyorum. <laughs> Biz onunla beraber oyunculuk dersi aldık. Ekol Drama diye bir yerden. Ayla Algan yaşıyorken rahmetli. Çağatay da Best Model'a katılacak o sene. Ondan önce tabii oyunculukla ilgili de biraz şey hani fikri olması lazım. Oraya gelmişti. İşte ben de oraya gitmiştim. Ben çok iyi bir çocuktu ya. Çok altın kalpliydi. Nasıl söyleyeyim, böyle işte bir yere giderdik. Taksim'de falan buluşuyor. O zaman Taksim'de buluşuluyordu. <laughs> Türkiye eleştirisine döndü ama bir yere giderdik, Taksim'de falan buluşuyordu. Yeni yeni ünlü olmaya başlıyor ya. Diyordum ki Çağatay sen yani boş ver Taksim'i, bizimle çıkma falan. Ne işin var? <laughs> Öyle saçmalama ben de sizin gibiyim falan. Çok iyi çocuk. Sonradan bozulmuş mudur bilmem ya. Hatta şey, o tam Facebook'un olduğu zamanlar ya, bu işte dizide mizde oynamaya başlıyor. Adını Feriha koydum mu bir şey falan, ne bileyim. Neyse işte biz ekliyiz Facebook'tan ve manyak insanlar böyle beni arkadaşıyım diye beni bulup bana böyle, lütfen bizi Çağatay'la tanıştırma. <laughs> O kurstan kalan bizim kayıtlar var, görüntüler var. O şu anda bende yok. Olsaydı yakmıştım seni şu an. <laughs> Geldiğimiz noktada Çağatay'ın bu haline ben çok üzülüyorum ama niye üzülüyorum? Çok yetenekli bir çocuk. Çok mesela Kıvanç'ın izinden gidiyor ya, hani Kıvanç Tatlıtuğ'da sadece ben çok yakışıklıyım ve böylece duruyorum <laughs> falan. Böyle bir oyunculuk tarzı benimsemiyor. Hani bir eğitim alıyor, bazı ekollerin peşinden gidiyor, işte ne bileyim. Çok iyi yani, o açıdan çok iyi Çağatay. Oyunculuğunu falan geliştirmeye çalışıyor. Bir şeyler yapıyor yani. Yani şu anda gelinen noktada Çağatay gerçekten hani bir isim yaptık, bir marka yaptık ve Allah kahretsin nereden yaptık yani. Bunu bu noktadan sonra bırakamam da. <laughs> Yok salak salak diziler, projeler seçiyor. Yani Medcezir'e kadar herhalde çok güzeldi. Sonra Medcezir'den sonra bu temiz yüzlü çocuk tan böyle bir mafya dizilerine geçti, bir şeyler oldu. Ondan sonra geldi Netflix'te saçma sapan bir <laughs> fantastik bir dizi oynadı. Bütün dünyaya rezil olduk. Çizgi tutturamadı. O şey problem o <laughs> yani. Mesela Kenan İmirzalıoğlu'nun bir çizgisi var. Kıvanç Tatlıtuğ'un bir çizgisi var falan. Çağatay'da öyle bir şey yok abi. Türkiye'deki ünlülerde şu var. Ünlü olmaya başladıkları zamanki Türkiye ile şu anki Türkiye aynı Türkiye değil ya, Türkiye eleştirisi. <laughs> Aynı Türkiye değil ve hayal ettikleri ünlülük de bu değil arasında. Göbeği salmış efendim, böyle cildi mildi zaten bir tuhaf olmuş, böyle boş zamanlarında gidiyor deli adamlar gibi balık tutuyor böyle. <laughs> Anladın mı? Yok işte Kıvanç'la üzüm bağı mı almışlar, bir şey yapmışlar. Kıvanç'la üzüm bağı almaları gözümün önünde sürekli şey, hani üzümlerin üzerinde tepinen Kıvanç ve Çağatay <laughs> görüyor. O sevgilisini bırakıyor, gidiyor havaalanında kaçıyor falan. Of, çok kötü. Bir tane onunla ilgili caps var ya, şey, Çağatay'ın başı dik durduğu tek yer. <laughs> Finalde o zaman Çağatay'a bol reytingler dileyelim dizisine. Prime Selim'e falan çıksın, hiçbir yere çıkamıyorsa. Herkes o Beyaz Show'da, 20 sene önceki Beyaz Show'daki görüntülerini döndürüyorlar hala. Hiç yok yani. Bir yerde kendini ifade etmesi şart artık.